Kral bir yarışma düzenledi. Bu derinin hangi hayvana ait olduğunu bilene prensesle evlendirecekti. Neyse ki asla tahmin edemezsiniz. Saraydaki herkesin farklı görüşleri vardı. Yılan derisi, domuz derisi, herkes bili uyduruyordu. Onlar bilemedikçe kral kendi kendine övünüyordu. Tam bu sırada içeride bir adam girdi. Deriyi sadece burnuyla kokladı ve biraz düşündü. Bu bir pire derisi dedi. Kimse doğru tahmin edemez diye düşünüyordu. Tanrı böyle istemiş olmalıydı. Prenses böyle bir şey olamaz dedi. Çirkin vahşi cevabı doğru tahmin edince bir anda çöktü. Böyle çirkin biriyle bir ömür birlikte olmayı düşünmek ona acı veriyordu. Kendini aşağı atmaya karar verdi. Kral aceleyle vazgeçirmek için yukarı çıktı. Kral olarak kalitesini ve onurunu korumak için söz verdiği şeyi yapmalıydı. Yoksa bir vahşi tarafından küçük düşürülürdü. Vahşi dev adam prensesin magarasına götürüyordu. Susarak yürüdüler, zavallı prenses vahşiyi takip etti. Yol boyunca tümseklere geçti, kayalıklara tırmandı. Vahşi yaşamla yüzleşti, sonunda uçurumdaki mağaraya geldi. Yeni ailesinin dört duvarında her yerde kemikler vardı. Prenses o anda ölmek istedi. Prenses hayatının en acı günlerini yaşadı. O da vahşilere benzemekten korkuyordu, utanmaya başlamıştı. Kaçmayı düşünüyordu ama mağara uçurumun üzerindeydi. Kaçma şansı yoktu bugüne kadar. Uçurumun karşısında bir kadın vardı. Prenses yardım için ona fısıldadı. Neyse ki bu kadın gerçekten akrobatik ailesini aradı. Prensesi birlikte kurtarmak için ip kullanıyorlardı. İp üzerinde prensesi karşı tarafa taşırken o sırada vahşi bir yabancının kokusunu aldı. Akrobat, aile olacaklardan habersiz heyecanla prensesi bekliyordu. Dev mağarasından çıktı, insanları öfkeyle kovaladı. Devamı part üçte.